Yaşınız ilerledikçe eskisi gibi dinç hissedemediğinizi, merdiven çıkarken zorlandığınızı, hatta en basit şeyleri bile unutmaya başladığınızı fark ettiniz mi? Sabah uyandığınızda yorgun, gün içinde enerjisiz mi hissediyorsunuz? Belki de bu hisleri normal yaşlanmanın bir parçası olarak kabullendiniz. Ama ya size deseydim ki, farkında bile olmadan her gün aldığınız bazı takviyeler, hatta sağlıklı olduğunu düşündüğünüz vitaminler, aslında sağlığınızı baltalıyor olabilir veya tam tersine. Vücudunuzun gerçekten de ihtiyacı olan bazı mucizevi desteklerden mahrum kalıyor olabilirsiniz. Bu durum, pek çok yaşlımızın bilmeden düştüğü sinsi bir tuzak. Çoğumuz ne kadar çok vitamin, o kadar iyi diye düşünürüz. Değil mi? Ama gerçek bundan çok farklı. Bu videoda 60 yaş ve üzeri bireylerin kesinlikle uzak durması gereken 4 tehlikeli vitamini ve her gün almanız gereken 4 hayati vitamini tüm detaylarıyla ele alacağız. İnanamayacağınız, belki de hiç duymadığınız gerçekleri ortaya çıkaracağız. Sakın videonun sonuna kadar ayrılmayın. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Sağlıklı ve enerjik bir yaşlılık için bilmeniz gereken her şey burada. Hadi gelin. Yaşınız ilerledikçe dikkat etmeniz gereken, hatta tehlikeli olabilecek ilk vitaminle başlayalım. A vitamini. Çoğumuz A vitamininin göz sağlığı için ne kadar önemli olduğunu biliriz. Değil mi? Havuç yiyin, iyi görürsünüz derlerdi hep. Haklılar da. Ancak özellikle takviye formunda alınan A vitamininin fazlası, özellikle de retinil palmitat veya retinol gibi sentetik formları, 60 yaş üzeri bireyler için ciddi riskler taşıyor. Yaşlandıkça vücudumuzun vitaminleri işleme şekli değişiyor ve karaciğerimiz gençliğindeki gibi A vitaminini verimli bir şekilde depolayamayabiliyor. Bu durum, vitaminin vücutta birikmesine ve toksisiteye yol açmasına neden olabilir. Yüksek doz A vitamini takviyeleri, kemik yoğunluğunda azalmaya ve dolayısıyla kırık riskinde artışa neden olabilir. Düşünsenize, bir düşme, kalça kırığı gibi basit bir durum bile hayatınızı tamamen değiştirebilir. Avrupa'da yapılan geniş çaplı bir araştırma, düzenli olarak yüksek doz A vitamini takviyesi alan yaşlı kadınlarda kalça kırığı riskinin arttığını göstermiştir. Bu, pek çoğumuzun gözden kaçırdığı ama hayati önem taşıyan bir detay. Ayrıca karaciğer hasarı, baş ağrısı, bulantı, cilt sorunları gibi yan etkiler de görülebilir. Peki ne yapmalıyız? A vitaminini besinlerden almak en güvenli yoldur.
Turuncu ve sarı sebzeler, meyveler, yapraklı yeşillikler A vitamininin doğal kaynaklarıdır. Örneğin, kahvaltıda bir dilim karpuz, öğle yemeğinde havuçlu bir salata veya akşam yemeğinde bol yeşillikli bir ıspanak yemeği ihtiyacınız olan A vitaminini fazlasıyla sağlayacaktır. Unutmayın, doğanın bize sunduğu her şey dengeli ve ölçülüdür. Doktorunuz önermedikçe. A vitamini takviyelerinden uzak durun. Şimdi gelelim ikinci tehlikeli vitaminimize, E vitamini. E vitamini güçlü bir antioksidandır ve hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Cilt sağlığından kalp sağlığına kadar pek çok faydası olduğu düşünülür. Ancak tıpkı A vitamini gibi E vitamininin de fazlası, özellikle takviye formunda alındığında 60 yaş üzeri bireyler için ciddi riskler oluşturabilir. Yüksek doz E vitamini takviyeleri kanı inceltme eğilimi gösterir. Bu durum özellikle kan sulandırıcı ilaç kullananlar için büyük tehlike arz eder. İç kanama, felç riski ve hatta beyin kanaması gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Düşünsenize, basit bir düşme bile kanınızın pıhtılaşmaması nedeniyle çok daha vahim sonuçlar doğurabilir. Hatta bazı araştırmalar yüksek doz E vitamini takviyesinin prostat kanseri riskini artırabileceğini bile göstermiştir. Bu şaşırtıcı değil mi? Sağlık için alıyorum derken aslında kendimize zarar verebiliriz. Peki ne yapmalıyız? E vitaminini de doğal kaynaklardan almak en güvenli ve en faydalı yoldur. Fındık, badem gibi kuru yemişler, ayçiçeği çekirdeği, zeytinyağı, ıspanak ve brokoli gibi yeşil yapraklı sebzeler E vitamini açısından zengindir. Örneğin, ara öğün olarak bir avuç çiğ badem yemek veya salatanıza bolca zeytinyağı eklemek hem lezzetli hem de sağlıklı bir seçim olacaktır. Unutmayın, doğanın bize sunduğu zenginlikler her zaman en iyi seçimdir. Peki ya vücudumuzun her gün ihtiyaç duyduğu, adeta bir can simidi gibi sarılmamız gereken mucizevi vitaminler? İşte bunlardan ilki, belki de en önemlisi D vitamini. Güneş ışığı vitamini olarak da bilinen D vitamini. Kemik sağlığımız için olmazsa olmazdır. Kalsiyumun emilimini sağlar ve kemik yoğunluğumuzu korur. Ancak yaş ilerledikçe cildimizin D vitamini üretme yeteneği azalır ve çoğu zaman güneş ışığına yeterince maruz kalamayız. Türkiye gibi güneşli bir ülkede bile Yaşlılarımız arasında D vitamini eksikliği oldukça yaygındır. D vitamini eksikliği, kemik erimesi riskini artırmakla kalmaz, aynı zamanda bağışıklık sistemimizi zayıflatır, kronik yorgunluğa yol açar, ruh halimizi olumsuz etkiler ve hatta depresyona neden olabilir. Kendinizi sürekli yorgun mu hissediyorsunuz? Belki de nedeni D vitamini eksikliğidir. Yapılan araştırmalar, yeterli D vitamini seviyesine sahip yaşlı bireylerin enfeksiyonlara karşı daha dirençli olduğunu ve düşme risklerinin azaldığını gösteriyor. Peki ne yapmalıyız? D vitamini seviyenizi bir kan testiyle ölçtürün, doktorunuzun önerisiyle. Düzenli olarak D vitamini takviyesi almak çoğu yaşlı birey için kritik öneme sahiptir. Güneşli havalarda dışarıda olmak da önemlidir. Ancak cildimizi korumayı unutmamalıyız. Haftada birkaç kez yüzümüzü, kollarımızı güneş ışığına maruz bırakmak bile faydalı olabilir. Ayrıca somon, uskumru gibi yağlı balıklar, yumurta sarısı ve güçlendirilmiş süt ürünleri de D vitamini kaynaklarıdır. Her sabah güne başlarken güneşin size verdiği enerjiyi hissedin ve vücudunuza bu hayati vitamini vermeyi ihmal etmeyin. Şimdi gelelim bir diğer hayati öneme sahip vitaminimize, B12 vitamini. Bu vitamin, sinir sistemimizin düzgün çalışması, kırmızı kan hücrelerimizin üretimi ve genel enerji seviyelerimiz için olmazsa olmazdır. Ancak yaşlandıkça midemizin B12 vitaminini emme yeteneği azalır. Mide asidi üretimi ve iç faktör adı verilen bir proteinin salgılanması azaldığı için yediğimiz yiyeceklerden veya oral takviyelerden B12 vitamini almak zorlaşır. B12 eksikliği, hafıza kaybı, unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü, yorgunluk, denge sorunları, el ve ayaklarda uyuşma ve karıncalanma gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Bu belirtiler sıklıkla yaşlılık veya demansla karıştırılabilir. Ancak aslında kolayca giderilebilecek bir vitamin eksikliğinin işareti olabilirler. Düşünsenize, sadece basit bir vitamin takviyesiyle zihninizin daha berrak olabileceğini, daha enerjik hissedebileceğinizi, B12 eksikliği ileri durumlarda geri dönüşü olmayan sinir hasarlarına yol açabilir. Bu yüzden bu konuda dikkatli olmak çok önemli. Peki ne yapmalıyız düzenli olarak? B12 seviyenizi kontrol ettirmek ve doktorunuzun önerisiyle takviye almak çok önemlidir. Özellikle vegan veya vejetaryen beslenen yaşlılar için bu daha da kritik hale gelir. Çünkü B12 vitamini başlıca hayvansal ürünlerde bulunur: kırmızı et, balık, Tavuk, yumurta ve süt ürünleri gibi. Eğer doktorunuz oral takviyenin yeterli olmadığını düşünürse, B12 enjeksiyonları da bir seçenek olabilir. Unutmayın, zihninizin ve bedeninizin sağlığı için B12 vitamini bir anahtardır. Her gün kendinize bu küçük ama önemli iyiliği yapın. Şimdi, sağlığımız için dikkat etmemiz gereken diğer önemli noktalara geçelim ve tehlikeli olabilecek üçüncü vitaminimize odaklanalım: folik asit, folat. B vitaminlerinin doğal formudur ve DNA sentezi, hücre büyümesi gibi vücut için hayati süreçlerde rol oynar. Doğal folat, yeşil yapraklı sebzeler, baklagiller ve narenciye gibi yiyeceklerde bolca bulunur ve genellikle güvenlidir. Ancak sentetik formu olan folik asit, özellikle takviye olarak yüksek dozlarda alındığında yaşlı bireyler için bazı riskler taşıyabilir. Folik asit takviyesinin en büyük tehlikelerinden biri, B12 vitamini eksikliğini maskeleme potansiyelidir. B12 eksikliği, yukarıda da bahsettiğimiz gibi, hafıza sorunları ve sinir hasarı gibi ciddi nörolojik belirtilere yol açabilir. Yüksek doz folik asit alımı, bu nörolojik belirtilerin ortaya çıkmasını geciktirerek veya gizleyerek B12 eksikliğinin teşhis ve tedavisini zorlaştırabilir. Sonuç olarak geri dönüşü olmayan sinir hasarları meydana gelebilir. Düşünsenize, bir yan etkisi bile sizi daha büyük bir tehlikenin içine atabilir. Ayrıca bazı araştırmalar yüksek folik asit alımının belirli kanser türlerinin riskini artırabileceğine dair endişeler de dile getirmektedir. Ancak bu konuda daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Ne yapmalıyız? Doğal folat kaynaklarına yönelmek en doğrusudur. Mercimek, nohut, ıspanak, brokoli ve avokado gibi yiyecekler harika folat kaynaklarıdır. Örneğin, öğle yemeğinizde bir kase mercimek çorbası veya akşam yemeğinde bol yeşillikli bir salata vücudunuza yeterli folat sağlayacaktır. Doktorunuz önermedikçe folik asit takviyesi almaktan kaçınmak, özellikle B12 seviyelerinizden emin değilseniz, en güvenli yoldur. Şimdi sırada aşırı alımında dikkatli olunması gereken dördüncü ve son tehlikeli vitaminimiz var: B6 vitamini. B6 vitamini veya piridoksin. Protein metabolizması, sinir sistemi fonksiyonları ve kırmızı kan hücrelerinin oluşumu gibi birçok vücut fonksiyonu için önemlidir. Genellikle gıdalardan yeterli miktarda B6 vitamini alırız. Örneğin tavuk, balık, patates, muz ve fındık gibi yiyecekler iyi B6 kaynaklarıdır. Ancak bazı insanlar, özellikle de ağrı, uyuşma veya karıncalanma gibi nöropatik semptomları tedavi etmek amacıyla yüksek doz B6 takviyeleri alabilmektedir.
İşte tam bu noktada tehlike başlar. Yüksek doz B6 vitamini takviyesi uzun süreli kullanıldığında sinir hasarına yol açabilir. Bu durum ellerde ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma, ağrı ve kas zayıflığı gibi belirtilerle kendini gösteren periferik nöropatiye neden olabilir. Denge kaybı ve yürüme güçlüğü gibi daha ciddi sorunlar da ortaya çıkabilir. Düşünsenize, daha iyi hissetmek isterken aslında hareket kabiliyetinizi kısıtlayabilirsiniz. Bu, geri dönüşü olmayan bir hasara yol açabilir ve yaşam kalitenizi ciddi şekilde düşürebilir. Peki ne yapmalıyız? B6 vitaminini dengeli bir diyetle almak her zaman en güvenli yoldur. Eğer doktorunuz bir B6 takviyesi önermiyorsa veya belirli bir sağlık durumunuz yoksa, yüksek doz B6 takviyelerinden kaçınmalısınız. Her zaman besinlerin gücüne güvenin ve takviyeleri sadece doktorunuzun kontrolünde ve ihtiyacınız olduğunda kullanın. Sağlığınız bilinçli seçimlerle korunabilir. Şimdi gelelim yaşlılıkta adeta bir kalkan gibi bizi koruyacak. Her gün almanız gereken diğer iki hayati vitaminimize, ilki C vitamini. C vitamini sadece soğuk algınlığı ve grip mevsiminde akla gelen bir vitamin değildir. O, bağışıklık sistemimizin güçlü kalması, hücrelerimizin yenilenmesi ve hatta kolajen üretimi için hayati bir besindir. Yaşlandıkça bağışıklık sistemimiz doğal olarak zayıflar ve hastalıklara karşı daha savunmasız hale geliriz. Yeterli C vitamini alımı, vücudumuzun enfeksiyonlarla savaşma yeteneğini artırır ve iyileşme sürecini hızlandırır. Ayrıca C vitamini güçlü bir antioksidandır. Vücudumuzdaki serbest radikallerin neden olduğu hücresel hasarı azaltır. Bu da yaşlanma belirtilerini geciktirmeye ve kronik hastalık riskini düşürmeye yardımcı olabilir. Cildinizin daha canlı görünmesini mi istiyorsunuz? İşte C vitamini tam da burada devreye giriyor. Peki ne yapmalıyız? C vitamini takviyesi genellikle güvenli olsa da en iyisi onu taze meyve ve sebzelerden almaktır. Portakal, mandalina, kivi, çilek, kırmızı biber, domates ve brokoli gibi yiyecekler C vitamini açısından zengindir. Her gün kahvaltınızda bir avuç çilek yemek veya salatanıza bolca kırmızı biber doğramak hem lezzetli hem de C vitamini deposu bir alışkanlık olacaktır. Unutmayın, küçük adımlar büyük farklar yaratır. Ve son olarak, çoğu zaman göz ardı edilen ama yaşlılıkta sağlığımız için son derece kritik olan bir vitamin daha, K2 vitamini. K2 vitamini adeta vücudumuzdaki bir orkestra şefi gibidir. Kalsiyumun doğru yere gitmesini sağlar. Yani kemiklerimize K2 vitamini.
Kalsiyumun damarlarda birikmesini önleyerek arterlerin sertleşmesini engeller ve kalp sağlığımızı korur. Aynı zamanda kalsiyumun kemiklerimize düzgün bir şekilde yerleşmesini sağlayarak kemik yoğunluğunu artırır ve osteoporoz kemik erimesi riskini azaltır. Düşünsenize, kemikleriniz daha güçlü, damarlarınız daha esnek bu. Düşme sonucu kırık riskini azaltırken kalp krizi ve felç riskini de düşürmeye yardımcı olur. Maalesef K2 vitamini Batı diyetlerinde pek yaygın değildir ve yaşlandıkça emilimi de azalabilir. Peki ne yapmalıyız? K2 vitamini genellikle fermante gıdalarda ve bazı hayvansal ürünlerde bulunur. Örneğin, geleneksel Türk mutfağında çokça kullandığımız yoğurt, kefir gibi fermente süt ürünleri, peynir çeşitleri ve yumurta sarısı K2 vitamini içerir. Özellikle tereyağlı, otla beslenmiş hayvanlardan elde edilen ürünler ve natto gibi fermente soya ürünleri K2 vitamini açısından zengindir. Günlük beslenmenize bu tür gıdaları eklemek, yaşlılıkta kemik ve kalp sağlığınızı desteklemenin harika bir yoludur. Unutmayın, bu küçük mucize vitamin, uzun ve sağlıklı bir yaşamın gizli anahtarlarından biridir. Şimdiye kadar konuştuğumuz tüm bu önemli bilgileri zihnimizde bir toplayalım. Gördünüz mü? Vitaminler konusunda ne kadar çok, o kadar iyi prensibi her zaman geçerli değilmiş. Hatta bazen iyi niyetle aldığımız takviyeler sağlığımızı olumsuz etkileyebiliyormuş. Tehlikeli olabilecek A vitamini ve E vitamini gibi takviyelerin yüksek dozlarda kemik zayıflığına veya kanama riskine yol açabileceğini, sentetik folik asidin B12 eksikliğini maskeleyerek sinir hasarına neden olabileceğini ve yüksek doz B6 vitamininin ise sinirlerimize kalıcı zarar verebileceğini öğrendik. Bu vitaminleri besinlerden doğal yollarla almanın her zaman daha güvenli ve etkili olduğunu hatırlayın. Aşırıya kaçmadan, dengeyi koruyarak beslenmek vücudumuza en büyük iyiliktir. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü aynı zamanda yaşlılıkta sağlığımızı adeta bir zırh gibi koruyacak, her gün almanız gereken mucizevi vitaminleri de keşfettik. Kemiklerimiz ve bağışıklığımız için hayati öneme sahip D vitamini. Zihnimizin berraklığı ve sinir sistemimizin sağlığı için olmazsa olmaz B12 vitamini. Güçlü bir bağışıklık sistemi ve gençleşen hücreler için C vitamini.
Ve kalsiyumun doğru yere gitmesini sağlayarak kemik ve kalp sağlığımızı koruyan K2 vitamini. Bu vitaminler adeta sağlığımızın dört temel taşı gibidir. Onları düzenli ve bilinçli bir şekilde hayatımıza dahil etmek, yıllar ilerledikçe bile enerjimizin yüksek, zihnimizin berrak ve bedenimizin dinç kalmasını sağlayabilir. Unutmayın, küçük değişiklikler bile sağlığınız ve mutluluğunuz için devasa farklar yaratabilir bu. Kendinizi mahrum bırakmak veya karmaşık diyetler uygulamakla ilgili değil. Tam tersine, daha bilinçli seçimler yapmakla ilgili, kahvaltınızda bir avuç çilek, öğle yemeğinizde bol yeşillikli bir salata, akşam yemeğinizde doğal yoğurt gibi basit eklemeler. Uzun vadede ne kadar büyük bir fark yaratabilir? İnanamazsınız. Her birimizin vücudu farklıdır. Bu yüzden herhangi bir takviye almadan önce her zaman doktorunuza danışmanız çok önemlidir. Sağlık yolculuğunuzda en doğru rehber her zaman profesyonel bir uzmandır. Kendi başınıza kararlar almak yerine güvendiğiniz bir sağlık profesyoneliyle konuşarak size özel bir plan oluşturun. Belki de bir kan testiyle hangi vitaminlere ihtiyacınız olduğunu veya hangilerinden uzak durmanız gerektiğini daha net görebilirsiniz. Bu bilgiler ışığında kendi sağlığınızla ilgili neler düşündünüz, daha önce bilmeden kullandığınız, size zarar verebilecek bir vitamin oldu mu ya da bugün öğrendiklerinizden sonra beslenme alışkanlıklarınızda neler değiştirmeyi planlıyorsunuz? Belki de farkında olmadan yıllardır yaşadığınız bir semptomun aslında basit bir vitamin eksikliğinden kaynaklandığını fark ettiniz. Lütfen düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşın. Sizin hikayeleriniz diğer insanlar için de bir ilham kaynağı olabilir. Bu topluluğu birlikte inşa ediyoruz ve birbirimizden öğrenerek güçleniyoruz. Eğer bu video size faydalı olduysa ve hayatınızda bir fark yaratacağına inanıyorsanız, lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir beğeni bizim için çok şey ifade ediyor ve bu tür değerli içerikleri daha fazla kişiye ulaştırmamıza yardımcı oluyor. Ayrıca kanalımıza abone olarak yaşlılıkta sağlıklı, enerjik ve mutlu bir yaşam sürmeniz için hazırladığımız diğer faydalı ipuçlarından ve bilgilerden de anında haberdar olabilirsiniz. Bildirim zilini de açmayı unutmayın ki yeni bir videomuz olduğunda hemen haberiniz olsun. Çünkü biz her yaşta en iyi hayatınızı yaşamanız için buradayız. Unutmayın, her gün yeni bir başlangıçtır. Küçük adımlarla başlayın. Bedeninizi dinleyin.
Doğanın size sunduğu mucizelerden faydalanın ve kendinize iyi bakın. Sağlığınız en değerli hazinenizdir. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve enerjik kalın.